Şimdi yolda dünyalar güzeli bu dört ayaklı dostumuzu gördü. Beğendi herhalde. Boynuna da işte zinciri bağladı. Daha sonra da motosiklete bindi. Onu motosikletin arkasından koşturdu. Üstelik bu sıcaklarda. Acımasızca. Tabii yolda görenler tepki gösterdi. Ya sen ne yapıyorsun? Yani bu sıcakta bu hayvan böyle motosikletin arkasında koşturulur mu? Yazık günah. Bakar mısınız güzelliğine, masumiyetine, masumluğuna? Ve işte o tepki gösterenlere öyle bir cevap verdi ki akıllara zarar.
Şekilde götürmeyi.
Senden daha hayırlı hayvansever adam.
Hayvanseverlikle vicdanını karıştırdı. Sahiplendiği köpeği motosikletinin arkasına bağlayıp zorla götürmeye çalıştı.
Ben bunu beslemek için buldum.
Tamam, doğrudur ama güzel bir şekilde götür bunu. Tamam, güzel bir şey yapıyorsun.
Motosiklet sürücüsü sokak köpeğini görünce durup yanına gitti. Çalıştığı fabrikanın bahçesinde bakmak için onu yanında götürmek istedi. Ama o köpeği götürme şekli hayvanseverlerin tepkisini çekti. Bu görüntüye dayanamayanlar yolunu keserek motosikleti durdurdu.
Arkadaşım ben getiriyorum bunu beslemek için.
Hayır abi, ben kabul etmiyorum. Ben arkandan gördüm, köpek zorla geliyor.
Vallahi polis ara abi.
Biz seni uyardık abi.
Ama o hayvana eziyet ettiğini kabul etmeyip kendisinin de hayvansever olduğunu anlatmaya çalışıyordu. Polisten de yardım isteyen hayvanseverler sonunda köpeği kendi araçlarıyla götürmeyi teklif etti.
Tamam, doğrudur ama güzel bir şekilde götür bunu. Tamam, güzel bir şey yapıyorsun.
Abi ben hayvan severim. Bak bende var orada 3-4 tane. Sokakta kalmasın iyi besliyorum.
112 arayacağım, pardon. 112 arayacağım, pardon.
Duydun mu beni?
Götür arabaya, arabaya koy, ben götüreceğim. Söz, niye ben yapmayayım yani?
Gel abi.
Sonunda köpek fabrikaya araçla götürüldü. Hem tartışma bitti hem de köpeğin çektiği eziyet.
Bu şekilde köpeği getirdik. Bu şekilde getirdik arabanın arkasında.